Şizo izliyorum ha. Hadi iyisin.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şu.
Dayı.
Taktiklerden kırılırsın ama mutlu olursun.
Baba selamünaleyküm, buradan tüm TikTok'a sesleniyorum. Bu TikTok'ta bir tane delikanlı varsa ha bu videoya düet atsın hadi. Bir tane delikanlı varsa bu videoya...
Gereksiz güldüm.
<laughs> Yordu.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Tipe bak.
Ya bu nasıl efekt ya? Onu satayım.
Ne diyorsun lan? Abi suyun güzelliğine baksana.
Of. Çok iyi.
Nobody's gonna know. They're gonna know.
Oha!
Allah'ın cezaları.
Abla neler yaptı?
25 yıllık öğretmenlik hayatımda böyle
Oy. Onun sikeyim.
Çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Video kaydı çıkmış, hiç haberim yoktu.
Coin bağışı mı geldi? Oha. Meris 0.01 Ethereum atmış. Çok teşekkür ederim Meris'cim. Çok sağ ol. Hop abi. Hoş geldin.
Harbi BTC ne oldu ya?
BTC 33K.
Girmeyecek be abi.
Bir şey soracağım. Sor artık. Türkiye'de en çok kim su içiyor?
Aleykümselam.
Ya
Nasıl bilmiyorsun ya? Hayır oğlum. Tabii ki kızarım sana. Söyleyeyim mi? Söyle. Su de. Su de.
Bunlar benim buralarım ya.
Abi çok seviyorum.
Bırak sana çekelim mi lan böyle?
Ah. Ah. Böyle.
Burak.
Kanka.
Kanka.
With me in my backyard, boy. Look.
Sercan, nasılsın oğlum? Orospunun çocuğu. Orospu anan nasıl?
Let's go.
Ne kadar değişebilir ki yani? Ne kadar olabilir ki en fazla? Ananı
O real miydi az önceki?
Galiba bilmiyorum.
İnanılmaz bu.
Okan abiye benziyor ne lan? Hangisi Okan abiye benziyor dediniz? Bu adam ya oğlum. Sadece kafasından da Okan abiye benziyor diyorlar ya.
Bence gözlük o vibe'ı vermiş olabilir ya.
Patlak arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı. Amı Cırtlak.
Harbiden o bendim orada.
Ananı sikeyim.
O siktir kaç lan.
Çok iyi.
Oy. Ya bu 500. izleyişim.
3 yıl Amerika'da okudum.
Çok iyi kurgu.
Bunun için de o kadar çalışıp para biriktirip gittiydim yani.
3, 2, 1.
The Santa Barbara County Public Health.
John T. Oy.
Without me, all my bitches feel like I dodged the county. Fucking with you feel like jail, nigga.
Ya ben düşenlere kokuyorum.
Başladı mı maç?
Шел звук, поэтому I'm getting ripped tonight.
Tamam, bitiyor bu da zaten.
R.I.P.
Başladı abi.
Baba şimdi yani bu videoyu niye koydun ki yani? Bu videonun olayı ne tam olarak?
Abi Shizo ile Jirox seviyor bu videolara.
Buna kolumun abazaları ya.
Oha lan.
Geçti mi?
Oğlum bırak manyak.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım bekliyor.
Var oğlum.
Yol ağzında onlar. Bir gün belki.